Ne yaptın delikte?
O anı bekledim Bekir, ne yapacağım?
E niye gideceksin ki? Babam çıktı zaten. Avukat parasını biriktirir yollarız adama. Kız, sen bu şarkıcılık işini ciddi ciddi koydun kafana galiba ha?
Hı. Söyleyebiliyorum ama. Ya A'ları, E'leri, O'ları. Ama daha kendisine gösteremedim. Vallahi bak.
Hasret, iyi davranıyorlar mı sana?
Vallahi yediğim önümde, yemedim ne arkamda.
E niye çantanı getirdin o zaman?
Yasak. Kurallara uymuyor onları giymek. Aman bizim gibi değiller işte. Şabalak adetler uydurmuşlar kendilerine. Ama bir tanesini çekmecenin dibine sakladım ha.
Ama niyeti. Gel hadi şu köfteler soğumadan. Getirdik.
Hasrete bir ayrım dokunmadı ama sana festival gibi işler var Burhan baba.
Babam, bütün İstanbul seni bekler be babam.
Ne ayrıymış, faydasıymış bu hasrete dokunmayan.
Aman düğünde şarkı söyletti ya bana, onu diyor.
<laughs> Sana!
Ya bana. Olmaz mı?
Ya alameti farikan düştü gene gözünün önüne. Aç şu deniz dalgalarını görelim şu güzel yüzünü.
Abla, şu çoçuru versene bana çantamdan.
Bu ne çanta kızım, kara kızım? Evden taşınıyor mu yoksa?
Babaannem hasta ya, Kırklareli'ne gitmesi şart oldu. Kirlerini getirmiş kızcağız baba. Bir de orada çamaşırla mı uğraşsın? Zaten Hasret'in Kırklareli'ne gitmesi şart. Kadıncağız hasta.
Gidici mi?
Yok be baba. Halden düşmüş biraz, o kadar.
Ya koca karı 15 yıldır her sene ölüyorum diyor. Numara çekiyor olmasın?
Ya Balamos sana oradan avukat parasını denkleştirip yolladı.
Ekmek ver bakayım. Çatal ver.
Artık numara da çekse hakkı be.
O da doğru.
Hadi ben trene yetişeceğim. Kalkayım.
Dur hele bakalım. Bir sarıl bakayım.
Babam.
Bana bak, koca karıya selam söyle. Uzun etmesin. Ya oraya ya buraya. Ha?
Aman baba be.
Aman baba be, o nasıl laf öyle, Allah gecinde versin.
Ya bırak şimdi gecini tezini. Sonunda hepimize verecek mi? Verecek. Ha? Şimdi biz neredeyiz ona bakalım. Ha? Neredeyiz?
Buradayız burada.
Heh. Hadi bakalım.
Geze geze yoruldum,
Bir taş buldum,
Oturdum,
bir taş buldum. Hadi ablam.
Hadi. Dikkat et, tamam.
Tamam. Hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Hasret.
Bir taş buldum.
Sen nereye?
Ben bırakacağım seni istasyona.
Kızına bir bakışta vurul.